Oo Ferideciğim. Servis günü ha? Nasılsın canım?
Sen şunu bir çıkar, çok daha iyi olacağım Barış.
Çıkartırız, çıkartırız. <clears throat> Beyefendi kim?
Ahmet Kural arkadaşım.
Merhaba.
Ahmet Kural. Oyuncu Ahmet Kural.
Ne kaldıysa geriye.
Göremiyoruz sizi ekranlarda. İşi bırakıp emlakçılığa başlamışsınız diye duydum. Ne diyelim, hayırlısı olsun.
Ya, emlakçılığa başladım. Boş ev buluyorum talep edenlere. İhtiyacın olursa ara doktor.
Ferideciğim, hazırsan başlayalım mı?
Şimdiden ellerine sağlık. Çok kaşınıyor.
Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben Feride arkadaşıma söz verdim. İzin verirseniz alçıyı ben çıkartacağım. Tabii müsaade ederseniz.
<laughs> Yok artık.
Ahmet lafın gelişiydi o.
Ben de laflar geldiği gibi gider Feride. Söz çıktı ağzımdan.
Daha önce yaptınız mı?
Ay daha önce yapmadım ama 7 sezon House izledim ortopedist arkadaşım. Sen bana malzemeyi getir, ben buraya alçıdan 4 katlı bina dikerim. Hadi canım.
Feride.
Aman be kardeşim, doktor değil misiniz? Amma büyütüyorsunuz mesleğinizi ya. Şuraya ılık ılık suyu dökeceksin, yumuşatacaksın. Ondan sonra kat kat alçıları açacaksın. 10 yıl okumuşsun, su böreği yapmaktan öteye gidememişsin be adam. Nasıl bir doktorsun sen ya? Getir malzemeyi bana. Faruk Tınaz.
Yalnız Ahmet Bey, biz alçıyı öyle almıyoruz.
Nasıl alıyorsunuz kardeşim? Allah Allah. Demek ki her yiğidin bir alçı alma çeşidi var.
Burunla alıyoruz.
Alırız. <laughs> Allah Allah. Nereye konuyor buna su?
Su mu?
Bu ne ki ya? Acil yakın mı?
Yakın yakın.
Tamam, beni acilden alırsınız. Tut yavrum. Avradını.
Ahmet.